Ne istiyor? Kurban mı istiyor?
Allahu Ekber.
Allah Ekber var içeride var. Bir tane mi alacaksın? Türkçe bilmiyor musun oğlum sen?
Bir az biliyorum, okay? Yeah.
Tamam o zaman gel.
Bu nedir? Bir inek var, okay?
Bu ne? Deli misin sen biraz, var mı kafada? Allah Allah.
Bu nedir?
Ahır ahır.
İnek var?
Attık bitti.
İnek yok.
Burada inek yok.
İnek var.
Burada inek yok yok.
Var?
Yok lan.
İnek var. Ee, bu nedir?
Tabi tabi tabi. Allah Allah. Tosun da var.
O nedir?
Tosun erkek erkek. Erkek oğlum erkek erkek. Kancık da var.
Bu nedir?
Nasıl?
Su çıkıyor bak, su çıkıyor.
He? İşeyiyor. Yüz bin lira.
İ- İnerim ya.
Oğlum anlamıyorum ki. Yüz bin lira.
An alkak, onu alkak.
Erkek tamam, erkeği veriyor.
No, alkak, alkak. I'm alkak.
Alacak.
Uçak biner götür.
Uçak mı?
Yeah.
Oğlum uçakla gitmez bu ya, manyak mısın sen?
No, götürecek orada kesecek, okay?
Oğlum uçakla gitmez bu sen deli mi? Kafayı biraz sıyırdın. Kim lan uçakla gitmez bu. Sakal makal var maşallah. Uçak olmaz oğlum. Bağırı bu.
Here, up, here.
beş yüz.
Give me that.
Olmaz oğlum buna, olmaz buna.
Here, here, hear that? And
Nasıl arka ne yapacağım ben parayı?
ver in.
Olmaz oğlum olmaz. Ulan şurada. Allah Allah. Tamam mı? Ya bana indirim yap dersen yetmiş bin lira hayırlı olsun.
No. Oh my God. Okay, ben gidiyor. No, no, ben gidiyor. Elim.
Çıktı.